Şu an şimşir ormanlarına çıkıyoruz arkadaşlar. Aşkım, şimşir ormanlarına şu an kaç dakika yolumuz kaldı?
27 dakika falan. Ortam 14 kilometre.
27 dakika. 27 dakika sonra arkadaşlar şimşir ormanlarına gideceğiz.
Normalde 14 dakikada orada olurduk ama haliyle çok yoğun viraj olduğu için yarım saat sürüyor.
Evet arkadaşlar, yollar gerçekten çok virajlı. Karadeniz'de yolları çok virajlı. Zaten bunu videolarda da görüyorsunuz şu an.
Yani sonuçta dağ yolları.
Yukarı dağa doğru çıktığımız için. Ama manzarası gerçekten harika. Bir de havası da çok temiz gerçekten. Sabah uyandığımızda gerçekten çok dinlenmiş bir şekilde uyanıyoruz ve çok erken saatte kalkıyoruz.
6.30.
6.30'da, 6'da. Gerçi ben çok alışkınım hani artık erken saatlerde uyanmaya Göktürk'ten dolayı ama eşim normalde fırsat bulursa uyur. Ama o da 6'da, 6.30'da o da ayakta. Yollar gerçekten.
Ben varım, merak etme.
Ama buranın yolları daha iyi. Şeye çıkarken arkadaşlar, Huser Yaylası'na çıkarken yolları daha kötüydü, daha bozuktu. Zaten en sonunda da sis kaplamıştı. <laughs> Videoda göreceksiniz.
Yani gittik ama hiçbir şey göremedik.
Evet, gittik ama hiçbir şey <laughs> göremedik. Çok sisliydi gerçekten. Yukarı çıkarken gördüğümüz yerler inerken <laughs> sis altında kalmıştı komple.
Sis değil, bulut.
Bulut, sis bulutu.
Sis bulutu değil, normal bildiğimiz bulut.
Normal bildiğimiz bulutmuş arkadaşlar. <laughs>
Sis ayrı bir şeydir. Bulut aşağı çöktü. Yani rakımdan dolayı biliyorsun.
Tarzan Park diyor. Burada ne varmış acaba?
Tarzanlar. <laughs> Maymunlar. Milli saha park alanı nereden? Sağdan gideceğiz.
Buralarda avlanmak, ateş yakmak hepsi yasak arkadaşlar. Ama gerçekten böyle olması çok çok iyi.
Şimdi ne yazıyor burada? Polovit Yaylası'na gidiyor, Çatköy'üne gidiyor, Elevit Yayla, Hamlakit Yaylası.
Tarzan Park, Macera Parkı diyor. Kesin böyle tırmanılan falan bir şeyler var orada.
Ha. Tamam, önce biz böyle bir gidelim. Gideceğimiz yere.
Şimşir ormanlarına. Benim en çok merak ettiğim yerlerden bir tanesiydi arkadaşlar. Şimşir ormanları. Gerçekten internetten baktığınızda da manzaraları gerçekten harika. Ben çok araştırmıştım. Aslında Karadeniz turu bizim aklımızda bayağıdır vardı.
2 yıl.
2 yıldır vardı ama bir türlü fırsat olmamıştı. Ama şimdi nasip oldu. Ama şimdi de her yerine gidemeyeceğiz gene. Belirli yerlerine gideceğiz. Aklımızda en çok kalan ve en çok istediğimiz yerleri tespit edip oralara gitmeye çalışıyoruz. Çünkü iznimiz kısıtlı. Hani zaten her yerine gitmeye çalışsak iznimizi sadece burada geçirebiliriz. O yüzden gidemiyoruz her yerine. O kadar güzel ki. Manzara, dere, yeşillik, canım Karadeniz. Evet, harika. Ve size şunu göstermek istiyorum. Ağaçların hepsinin böyle kabuklu, yani yosun bağlamış, yosunlu bu şekilde.
Evet, sonunda şimşir ormanlarına geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bütün ağaçlar böyle dışı yosun olmuş ve kurumuş gibi duruyor. Bunun nedenini ben bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şu an eşimle oğlum orada. Görüyor musunuz? <laughs> Oradalar. <laughs> Ve biz eğri yollardan dere tepe düz gittik. Sonunda şimşir ormanlarına geldik arkadaşlar. Gerçekten doğa harikası. Harikası yalnız. Bu şekilde birazcık daha ileri gideceğim.
Yılanlara dikkat edin. Yılan, örümcek. Bir de
Ben olmaz.
her tarafı olmaz. Hı? Ne? Olamaz. Kesin sanki ağaca gitmiş. Yılan mılan vardı şimdi. Bence
Tamam hayatım, çok ileri gitmeyeceğim.
Songül Hanım çok dikkat edin lütfen.
<laughs> Peki Türkay Bey. Arkadaşlar eşim arkadan diyor. Çok ileri gitme, yılan vardır diyor. Ama ben size bunları göstermek için.
Yok sıkıntı yok. Olursa keser yeriz de.
Ya iğrençleşme.
Gerek yok. Çocuğum var benim burada. <laughs> Bak bak yosun yiyor bak. Bizi de çeker misin lütfen?
Hayır, sizi çekmeyeceğim.
Hayır bizi de çek.
Siz kamera arkasındasınız.
Anne. Ne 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 ne.
Ben burada video çekmeye çalışıyorum hayatım. Sen arkada...